İki çocuğunun annesi Gülümser Sönmez'i bahçede bir otelciyle gören Cafer Sönmez kıskançlık krizine girdi. Eline aldığı tüfekle ikisini de acımadan vurdu. Evli olan işletmeci hayatını kaybetti, karısı ise ağır yaralandı.
Her gün buradan kime gidersin? Ardına bakma lele, beni yakarsın.
Karısını ve esnaf komşusunu yakaladı. Kıskançlık krizine giren fenomen bakkal kurşun yağdırdı. Karısı ağır yaralandı, yasak aşkıysa öldü. Çeşme ilçesi Alaçatı mahallesinde market işleten Cafer Sönmez, akşam saatlerinde dükkanını kapatıp eve döndüğünde karısı Gülümser Sönmez'in esnaf komşusu Burak Işık'la evinin bahçesinde konuştuğunu gördü. Karısı ve yasak aşk yaşadığını düşündüğü komşusuyla tartışmaya başladı. Öfkeli koca evden aldığı av tüfeğiyle iki çocuğunun annesi Gülümser Sönmez'e ve Burak Işık'a kurşun yağdırdı. Bölgede otel işleten evli ve iki çocuk babası Burak Işık kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Gülümser Sönmez ise ağır yaralandı. Tedavisi sürüyor. Müzisyenlik yapan genç kadın çeşitli etkinliklerde konser veriyordu. Ayrıca sosyal medyada şarkı söylediği videolar binlerce beğeni alıyordu.
Bu tepe pullu tepe, neli de yarim neli, su gelir sere serpe, eski de yarim neli.
Yol sorulmasından bıkıp kendi maketini yaptırarak yol tarif ettiği fotoğraflarıyla tanınan Bakkal Cafer Sönmez ise gözaltına alındı. İfadesinde eşinin kendisini Burak Işık'la aldattığına dair elinde ses kaydı bulunduğunu öne sürdü.
Sevdadır kolay değil, eski de yarın hani.